Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tower of Hell oynuyoruz ve arkadaşlar karakterimin yüzünü değiştirdim. Bu daha tatlı bir yüz oldu bence. Siyah'ın siyah oyunun tişörtünü mü alacağım bu arada? Benim hesabım çalınmıştı. O hesapta bayağı bir şey vardı. Bayağı bir kıyafet. Bayağı bir pet falan. Ama burada daha iyi petlerim oldu. Orada siyahın kıyafetim vardı. Burada yok. Burada alacağım onun için. Şuradan şuraya zıplayabilir miyim? Ya zıpladım. Zıpladım. <gasps> Bayağı bir zor. Bayağı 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 bir zor. Şey şu dönen ya. Abi insanlar onu nasıl geçsin? Çocuk bu kadar kolay şey geçemedi. La niye bu kadar kolay şey geçemiyorsunuz? Bunun zorluğu aşırı derece zor. Öleceğim ya. Of. Oraya nasıl zıplayacağız ki? Bence mantıksız. Onu <laughs> anladım şimdi buradan. Orada sabahın köründe sizin için video atıyorum. Bir like atarsan sevinirim. Ne olur. Daha yeni kalktım, videoya başladım. Hiç zoom falan umurumda değil. Tabi zoom yok şimdi onun için. Abi bir şey mi alsam? Ne alsam ki? Şu bunun çok hoşuma gidiyor şu zamanı durdurabiliyoruz. Onu aslında durdurabilirdim. Alayım mı ki? Kaç liram kalır ki? Aldım. yüz elli bir liram kaldı. Tamam. Güzel. Şimdi buraya gelince zaman durdurdum. Hadi. Evet. Mükemmel. Hadi. Hadi çocuk. Geç. Geç. Daha şuraya. Oo, çok kötü bir yerde durdu. Çok kötü, çok kötü. Şurada dur. Burada aynen bak mükemmel bir yerde durdu. Eğer ölmezsem diyecektim ki öldüm. Tamam, bu burada kalsın, ben zamanı durdurdum. <laughs> Neyse yine para biriktiririz biz. Çocuk önümden çekil. Saçlar şekil, önümden çekil. <laughs> Hadi zıplayamıyorum ama bin kişi geçiyor çünkü dikkatim dağıtıyor bin kişi.
O bin kişi eğer takipçimse selamlarımı bu arada chat'e yazmayı unuttum. Yeni bir YouTuber oldum. Hadi. Abi nasıl zamanı durdurmamış mıydım ben? Şu elime de alayım. Keşke süre de donsa ya. Daha güzel olurdu. Süre dur. Hop. Evet, mükemmel. Şimdi dur. Aynen mükemmel bir yerde. Eğer ölmezsem. Ölmezsem. Süre zıpla. Evet, mükemmel. Onlar zorlu zorlu geç. <gasps> Abi bu ne ya? Ben yapmadım, gördünüz. Mobizen hala kayıt. <laughs> Hadi. Kız zıplamadan geç. Zıplamadan da geçiliyor hem. Yere attı çocuk. Tamam, şuradan. Şuraya. Buradan buraya. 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 <gasps> Abi ayağım mı değdi? Ya durmadı işte şimdi de. Tamam, burada dursun. Da geçemeyeceğiz şimdi. Biz ne yapacağız? Ekstra time alırsam yüz bir kalır. Abi keşke bu her, her oyuna girdiğimizde olsa ya. Tamam, zamanı geri açtım. Çekilirsen kardeşim ben de yapacağım. Ya ya Rabbi, göremiyorum sizden. Çekilin. Ha. Zıpla. Nerede durdurmuşum ya? Ay. Niye? Neyse sürenin bitmesini bari ben. Nerede durdu acaba? Parkurlar da çok basitmiş. Hemen geçer. Olsun. Re tamam, mükemmel. Şimdi git. Demon Slayer. Hayır ya, nasıl? Nasıl?
Gidiyoruz cennete. Ya niye? Niye bu kadar zorsun sen parkur? Ben zor değilim abla. Buradan buraya. Şimdi onu bekleyeceğiz. Tekrar gelmesin. Geldi. Buradan buraya. Ha, mantıklı. Anlamadım. Geliyor. Ya. Allah geldik. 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 Ee, buradan nereye? Ha, burayaymış. Ben kör oldum. Bu ne? Bu ne? Şimdi bu ne? Kardeş niye hızlandırma? Niye niye? Niye? Burada level birim sadece bir win mi yapmışım? Oyun oyuncusu mu? Premium mu ama Robux yok. Abi gel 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 pis pisi gel pis pis pis. Geldi. Ben bekliyorum. Tekrar bir tanesi geliyor. Dımdırırım dırırtı dımdırım aşağı düştük. Keşke yine zaman durdurma alsaydım. Her zaman dur. Hop. Niye iki kere zıplıyorsun tablet? Niye? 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 Hop. Mükemmel. Lay lay lom. Lay lay lom. Biraz er, erken atladım sanırım. Hala geçemiyordu. Quest alıyor. Niye geçemiyorsun? <laughs> Ya Rabbi. Gel pis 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 pis. Geldim. Geldim. Şimdi oradan da zıplamak gerekiyor. Ama ben mal olduğum için yapamıyorum. Mükemmel oldu. Acaba tek bizi o, biz, o, o bizi tek sürebilir mi? Onu bir deneyelim. Belki o bizi tek sürebilir. Tamam deneyelim. Tamam tek sürmesi. Yok orada kafamız çarpıyor. Muhammed havada geçti. Ha. Onlar da hani biraz burada zaman değişikliği var e, Tower of Hell'de. Pim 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 pim. Ama ben şimdi Pro Tower'a giriyorum. Gir. Biri extra time aldı. Kim o extra? Ben Pro Tower'a girdim. Burada telif yemem diye müziği açmıyorum. Yoksa açar. Çünkü müzikle daha bir sakin oynuyoruz. Onun için Tower of Hell'de müzik var.
Aynen, müzik duyunca ben sakinleştim. Bilmiyorum sadece bizde mi geç, sizde mi geçerli. Ama <gasps> açtım yanlışlıkla. No. Niye açıyor şu Neva? Biri A F K kalmış, orada duruyor şu sarısı. Çekil bir Norak. Adını okuyamadım arkadaş. Abi bu ne ya? Değmedi. Bunlar da başka bir alemi. Bunsuz geçeceğim. Bunsuz. Hop. Hop. Gelin. Arkadaşlar biri arıyor. Ben konuştuktan sonra devam edeceğim. Arkadaşlar şu an görüşme bitti. Şimdi niye hepiniz ölüyorsunuz? Burası, ah tamam, işe yaradı bunsuz geçmek. Ana burayı da geçtim. Burayı da, burayı da. Burayı da, burayı da, burayı da, burayı da. Biri ekstra time alabilir mi? Çünkü buraya ben geçeyim. Buraya bunu... <gasps> Ya nasıl ya? Of, çıkamadı. <gasps> Halo almış. Halo nasıl alınıyor ki? Box'lardan herhalde. Kutulardan yani. Şunsuz geçiyorduk burayı. Oba. Ba. Mükemmel. Evet. Şu an annem geldi, bir şeyler diyordu. Ben hemen videoyu duraklatmak zorunda kaldım yani. Bir böyle geçmeye çalıştım. Abi şu uh uh seslerinden nefret ediyorum. Ya biraz da güzel ama. <gasps> Ölüyordum daha demin. Şuradan şöyle böyle. Hatırlıyor musunuz? Burada düşmüştüm. Şunsuz geçelim burayı çünkü merdivenlerde o çok sıkıntı. Bu ne kardeş? <gasps> Ananım amanım düşüyordum. Amanim. Mükemmel. Basit. E bu çok basit. Şimdi niye basit şeyi bize veriyorsunuz? Ana ya. Arkadaşlar böyle çekiliyor. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi öğret e, çekiliş videosuna yirmi like otuz abone gelirse hem çekilişi başlatacağım hem hem de arkadaşlar şey yapacağım, nedir onun? Hmm, kardeş kanalım oynayacağım. O zamana kadar görüşürüz. Bye bye. Allah yapamadım. Bye bye. Bye bye.